Adın ne kardeşim?
İlyas. İlyas Temiz.
Güzel. Nerelisin baba?
Ankaralıyım.
Arabana binerken dikkat ettim. Pırıl pırıl araban. Demek ki sen arabanı seviyorsun. Sen pırıl pırılsın. Demek sen işini seviyorsun. Zaten söylüyorum. Bir insan işini seviyorsa otomatik olarak iyi insandır ve ailesini seven insandır. Ailesine güzellikler götürendir. Sonra o insan iyi vatandaştır. Binlerce böyle iyi insan olursa ne güzel olur, değil mi?
Evet.
Tasarruflara dikkat edersek daha başarılı oluruz. Tasarrufa nasıl varılabilir? Mesela arabayı iyi koruduk, lastiğini iyi koruduk, akümülatörünü iyi koruduk. İşte güzel vatandaşlık yaptık.
Katılıyorum Sakıp Bey.